Başka bir alemde, her gün başka bir gönülde, günümü gün ediyorum, sefam olsun oh.
Bursa'dan Erol Pektaş isimli arkadaşım soruyor. Gitarda solo atarken ağzım yüzüm çok yamuluyor. Ne yapmalıyım? Sevgili Erol, sana hemen bunun cevabını vereceğim. Al şunu, al şunu. Şeyden akustiği ver. Akustik oradan on iki telli değil oradan. Strat değil, sıt. Salak, salak, ben sana Les Paul mu dedim oradan table gitar de- Ya arkadaş ben anlam anlamıyorum bunu sen böyle saçma sapan orada akustiği gösteriyorum, on beş telliyi veriyor bana. Bir tane akustik var, onu vereceksin. on yedi telliyi vermeye kalktı ya. Gitar mı o? Acayip bir şey o. Hemen sorunun cevabını vereyim. Hemen vereyim. Solo atarken ağzımız yüzümüz kontrolünü kaybeder. Kendi kendine acayip acayip şekillere girer. Ne solodan bir şey anlarız ne böyle saçma sapan bir şey olur. Hemen onu da bir yapayım gör. Nasıl iğrenç, nasıl iğrenç! İğrenç bir hal aldım. Nasıl iğrenç bir hal aldım. Solum da bir şeye benzemedi. Öyle gitar mı çalıyorsun, ne yapıyorsun? Saçma sapan bir şey oldu. Ama bunun çözümü nedir? Bunun çözümü şudur. Attığın soloya ağzın ile eşlik edeceksin. Ağzın soloyu takip edecek. Hemen onun şeyini de yapayım. Gördüğün gibi yüzüm kontrolünü kaybetmedi. Gitar solomda daha çok başarılı oldum ve sonuç aldım. Elimdeki gitardan sonuç aldım. Al. Al götür şunu en, en arkaya koyacaksın. Onu bir daha görmeyeceğim onu. Onu da kırın, atın, yakın bütün gitarları.
Her gün başka bir alemde.